Saniye bir kahve yapsana bana.
Nasıl olsun?
Ümit,
Merhaba.
senin ne işin var burada?
Bir hoş geldin yok mu?
Hani gidecektin Ümit?
Evet, gidecektim. Ama sonra düşündüm. Çocuğumun yeri babasının yanı diye karar verdim. Kalmaya karar verdim.
Ümit bak beni delirtme. Bu defa kimse alamaz seni elimden. Hemen defol git buradan hemen.
Nereye gideyim Demir? Nereye istersin?
Cehennemin dibine. Hadi git ne olur git buradan.
Polise gideyim o zaman ben. Polise gideyim. Demir Yaman Sevda Çağlayan'ı öldürdü diyeyim. Ne dersin?
Orada ne yaşandığını ikimiz de biliyoruz.
Evet ama sadece ikimiz biliyoruz. Ben polise gitsem, Demir bana olan nefretinden annemi öldürdü desem,
Sen ne saçmalıyorsun Ümit?
annemi yaka paça attırdığını herkes görmüş. Adamların günlerdir benim peşimde. Sence kime inanırlar? Sana soruyorum Demir. Sence sana mı inanır polis, bana mı inanır? Bence de. Bence de bana inanır. O yüzden şimdi şöyle yapacağız. Tabii eğer hapse girmek istemiyorsan. Bebeğim doğana kadar ben de burada sizinle birlikte yaşayacağım.
Sen ne aşağılık bir kadınsın böyle.
Sen bilirsin. Düşün, kararını ver. Bekliyorum.
Ümit.
Ne iş var bunun burada?
Artık ben de sizinle birlikte yaşayacağım. Onu konuşuyorduk.
Ne? Ne saçmalıyorsun sen? Ne saçmalıyorsun Ümit? Defol git evimden, defol!
Demir, söylesene, aldığımız karardan bahsetsene.
Demir ne diyor bu? Demir ne diyor bu? Ne saçmalıyor? Bir şey söyler misin?
Bir süre burada kalması daha münasip olacak Züleyha.
Ne? Demir, sen ne saçmaladığının farkında mısın? Delirdin mi sen? Böyle bir şey olabilir mi?
En azından bir süre çocuk doğana kadar Züleyha.
Aa, İnanamıyorum. Allah'ım aklıma mukayyet ol.
Züleyha ne olur lütfen.
Tamam. Tamam kalsın. Kal. Kal. Hatta baş başa kalın. Çünkü ben bu kadınla 5 dakika bile bu çatı altında kalamam Demir. Size saadetler dilerim.
Beni dinle. Züleyha.